Esra Hanım merhabalar. Bugünkü videomuzda size botoks hakkında en çok merak edilenleri sormak istiyoruz.
Evet, buyurun tabii ki.
Botoks uygulamasını kısaca anlatır mısınız? Uyguladığınız bir çeşit yılan zehri midir?
Ee, genellikle halk arasında böyle bir yanılsama var. Ee, uygulanan herhangi bir yılan zehri değil, ee, bir çeşit bakteriden elde edilen toksin. Ee, biz bunu enjektör aracılığıyla kasın içine veriyoruz ve kasta bir felç hali oluşuyor. Bunu da hem tedavi amaçlı hem de kozmetik amaçlı birçok alanda kullanıyoruz.
Botoks uygulaması kaç yaş üzeri hastalarda uygulanabilir?
on sekiz yaş üstü hastalarımızda güvenle uygulama yapabiliyoruz. Ee, ama pediatrik yaş grubunda da gene bir takım hastalıklarda e, tabii ki doktor kontrolünde botoks kullanılabiliyor.
Botoks uygulaması sırasında hastalar acı hisseder mi?
Ee, genellikle en ince uçlu enjektörleri tercih ediyoruz ama yine de bir miktar e, sinek ısırığı tarzı bir ağrı olabiliyor. Bunu da engellemek adına e, lokal anestezik kremlerden, e, soğutucudan ve e, vibrasyondan faydalanabiliyoruz.
E, ortalama botoks işlemi ne kadar sürer ve ne kadar kalıcıdır?
E, işlem yapılacak bölgenin büyüklüğüne göre e, tabii ki işlemin süresi de değişiyor. E, ama ortalama on dakika diyebiliriz. E, kalıcılık olarak da ortalama e, dört altı ay kadar ömrü var botoks.
Herhangi bir yan etkisi var mıdır?
E, yan etki olarak bütün enjektabl işlemlerde olduğu gibi e, kanama, enfeksiyon ve alerji gibi riskler mevcut. E, ama en sık görülen yan etkiler arasında asimetri, e, kaşta düşme e, ve e, hissizlik, uyuşma e, olarak söylenebilir. Bunları da e, minimuma indirmek adına genellikle hani kontrollü gidiyoruz işlemlerimizde. Doz ayarlamasını e, muhakkak yapıyoruz e, ve mutlaka da işlemden sonra iki hafta içerisinde hastamızı kontrole çağırıyoruz.
Esra Hanım, botoks uygulamasından önce ve sonra hastalarınıza neler öneriyorsunuz? Nelere dikkat etmeleri gerekir?
Ee, öncesinde e, hastalarımızın e, bir kan sulandırıcı ilaç kullanımı varsa bunun bırakılmasını e, öneriyoruz. E, gene yapılacak olan, işlem yapılacak olan bölgenin e, temiz olması gerekiyor. Ve işlem sonrası da e, iğne giriş yerleri kapanana kadar yine suyla maruziyet, herhangi bir kozmetik ürün kullanılmasını önermiyoruz. Ve işlem yapılan bölgelere masaj, bası, ovuşturma istemiyoruz. Özellikle kaslarda tutulum olana kadar. Ee, yine sıcak e, havayla ve sıcak suyla maruziyet, hamam, sauna, buhar banyosu gibi yerler e, özellikle ilk bir hafta içerisinde gidilmesini önermiyoruz. Ekstra e, kan sulandırıcı ve kas gevşetici ilaçların da e, çok zor durumda kalınmadıkça kullanılmaması botoksun etkisinin daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır.
Esra Hanım, çok merak edilen bir soruyla devam etmek istiyoruz. Botoks etkisi geçtikten sonra işlem yapılan bölge daha kötü olur mu?
Evet, bu soru çok geliyor gerçekten hastalarımızdan. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar da var. Uzun yıllardır zaten kullanılan bir ürün. İşlem sonrası, yani yaptığımız işlemin etkisi geçtikten sonra daha kötü olmuyor. Eski haline geri dönüyor yapılan bölge. Bundan dolayı tekrar yenileme öneriyoruz. Ama hastamız eğer yenileme yapmak istemezse de doğal yaşlanma süreci devam ediyor. Yani tekrarında eskisinden daha kötü olma gibi bir durum söz konusu değil.
Esra Hanım, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Bu konu ve başka konularla ilgili sormak istediğiniz sorular varsa bize sosyal medya hesaplarımızdan ve telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.